Merhaba arkadaşlar, KPSS Dünyam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle KPSS vatandaşlık notlarını paylaşacağım. Hadi başlayalım. Şimdi, hukuk kurallarının toplumsal hayatı düzenleyen diğer kurallardan farkı nedir diye soracak olursak, cevabı maddi yaptırımın olmasıdır. Peki yaptırım türleri hangileridir? Bunlar ceza, cebri icra, tazminat, hükümsüzlük ve iptal olarak sıralanır. Kanunun suç işleyen kişilere karşı öngördüğü yaptırım türü ise ceza olarak bilinir. Hukuka aykırı bir şekilde birilerine verilen zararın ödemesi hangi yaptırım türüdür? Tazminat. Hukuki işlemlerin kanunun emrettiği kurucu unsurlardan birinin olmaması durumunda hangi yaptırım türü gerçekleşir? Cevap, yokluk. Hemcins ile yapılan evlilik hangi yaptırım türüdür? Yine yokluk. Hukuki işlemde işlemi yapan kişinin iradesinde sakatlık olması durumunda ise nispi butlan söz konusu olur. Sarhoş birinin yaptığı işlem de yine nispi butlan kapsamında değerlendirilir. Akli dengesi bozuk birinin yaptığı işlem ise mutlak butlan ile sonuçlanır. Kanunda somut bir olaya uygulanacak hükmün olmaması nedir? Bu, kanun boşluğu olarak adlandırılır. Hakimin takdir yetkisini kullandığı boşluk türü hangisidir? Kural işi boşluk. Bir ülkede yetkili makamlar tarafından yapılan ve yürürlükte yer alan yazılı kuralların tamamı ise mevzu hukuk demektir. Bir ülkede belli bir dönemde yer alan yazılı ve yazısız kuralların tamamına ne isim verilir? Pozitif hukuk denir. Olması gereken hukuk türü hangisidir? İdeal hukuk olarak adlandırılır. Yürürlükten kaldırılan hukuk türü ise tarihi hukuk olarak bilinir. Kesinlikle uyulması gereken hukuk kuralları ise emredici kurallardır. Bir hukuki kavramın ne anlama geldiğini açıklayan kurallar ise tanımlayıcı kurallardır. Suçun kanundaki tanımının bilerek ve isteyerek gerçekleştirilmesi kast olarak ifade edilir. Kişinin istememekle beraber ihmalkar davranması ve yeteri kadar önem göstermemesi taksir anlamına gelir. Herkesin gelirine göre vergi ödemesi hangi ilkedir? Bu adalet ilkesidir. Türk vatandaşlığından çıkarılma kararını kim verir? Cumhurbaşkanı verir. Türk vatandaşlığına alma işlemlerini kim yapar? İçişleri Bakanlığı yapar. Kendi iradesiyle vatandaşlıktan çıkmak isteyen kişiler nereye başvurur? Yine İçişleri Bakanlığı'na başvurur. Kişinin iradesiyle gerçekleşmeyen ve kişiye hukuki sonuç doğuran işleme ise hukuki olay denir.
Kişinin iradesiyle gerçekleşen ve kendisine hukuki sonuç doğuran insan davranışı hangisidir? Hukuki fiil olarak adlandırılır. Gerçek kişilik nasıl başlar? Tam ve sağ doğum ile başlar. Fiil ehliyetine sahip olma şartları nelerdir? Ayırt etme gücü olma, kısıtlı olmama ve ergin olma şartları aranır. Normal erginlik yaşı kaçtır? 18. Olağan evlilikle oluşan erginlik yaşı ise 17. Kişiliği sona erdiren durumlar nelerdir? Ölüm, ölüm karinesi, birlikte ölüm karinesi ve gayipliktir. Ölüm durumunda kaç gün içinde nüfus müdürlüğüne bildirim yapmak gerekir? 10 gün içinde bildirim yapılmalıdır. Dernekler kaç kişiyle kurulur? 7 kişiyle kurulur. Birden çok fazla devletin bir araya gelerek oluşturduğu yapı hangisidir? Konfederal yapı olarak bilinir. Kuvvetler Birliği türleri hangileridir? Meclis hükümeti sistemi, monarşi ve diktatörlük olarak sıralanır. Kuvvetler ayrılığı türleri hangileridir? Başkanlık, yarı başkanlık ve parlamenter sistemdir. Kuvvetler ayrılığından ilk bahseden kişi kimdir? Montesquieu. Tek dereceli seçim hangi yıldan itibaren uygulandı? 1946. Gizli oy, açık sayım ilkesi hangi yıl uygulanmaya başlandı? 1950. Yarı doğrudan demokrasi araçları nelerdir? Halk oylaması, halk vetosu, halk girişimi ve temsilcilerin azli. Tek çerçeve ve tek yumuşak anayasa hangisidir? 1921. Kuvvetler ayrılığının olduğu ilk anayasa? 1961. En sert ve en detaylı anayasa hangisidir? 1982. Anayasal gelişmenin ilk adımı hangisidir? Senedi İttifak. Türk tarihinin ilk anayasası hangisidir? Kanun-i Esasi. Türk Devleti'nin ilk anayasası hangisidir? 1921 Anayasası. Çift meclisli anayasalar hangileridir? Kanun-i Esasi ile 1961 Anayasası. Referandumla kabul edilen anayasalar hangileridir? 1961 ve 1982 anayasaları. Siyasi partiler kaç kişiyle kurulur? 30 Türk vatandaşı. Siyasi partilerin mali denetimini kim yapar? Anayasa Mahkemesi. Hazineden mali yardım için en az kaç oy almak gereklidir? %3. Mecliste vekil bulundurmak için en az kaç oy almak gereklidir? %10. TBMM ve Cumhurbaşkanı seçimleri kaç yılda bir yapılır? 5. Hangi nedenden dolayı meclis seçimleri ertelenebilir? Savaş. Savaş durumundan dolayı meclis seçimleri kaç yıl ertelenebilir? 1 yıl. Seçimlerin yenilenmesine kimler karar verir? Cumhurbaşkanı ve TBMM. Bir yasama yılında en çok kaç ay tatil yapılır? 3 ay. Meclis tatildeyken veya ara vermedeyken meclisi tekrar toplantıya çağıran kişiler kimlerdir? TBMM Başkanı ve Cumhurbaşkanı. Vekilliğin düşürülmesine kim karar verir? TBMM Genel Kurulu. Milletvekilliği düşürülen kişi itiraz için hangi mahkemeye başvurur? Anayasa Mahkemesi.
Vekilliği düşürülen kişi itiraz için kaç gün içinde Anayasa Mahkemesi'ne başvurur? 7 gün. Milletler arası antlaşmaları onaylamaya uygun bulan merci kimdir? TBMM. Milletler arası antlaşmaları onaylayan kimdir? Cumhurbaşkanı. Milli güvenliğin sağlanmasında TBMM'ye karşı kim sorumludur? Cumhurbaşkanı. Bütçe kanununu kim hazırlar? Cumhurbaşkanı. Kanun tekliflerini kaç milletvekili yapar? Bir milletvekili. Kanunlar başka bir tarih belirtilmediyse ne zaman yürürlüğe girer? Resmi gazetede yayımlandığı gün. TBMM Başkanlık Divanı'nda kimler bulunur? TBMM Başkanı, Başkan Vekili, Katip üyeler ve idari amirler. TBMM'nin bilgi edinme ve denetim yolları hangileridir? Yazılı soru, genel görüşme, meclis araştırması ve meclis soruşturması. Yürütme yetkisi ve görevi kimdedir? Cumhurbaşkanı. Herhangi bir nedenden dolayı Cumhurbaşkanlığı makamı boşalırsa, Cumhurbaşkanlığına kim vekalet eder? Cumhurbaşkanı Yardımcısı. Şimdi, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı Yardımcısı kimdir diye soracak olursak, cevabımız Fuat Oktay olacak. Devlet Denetleme Kurulu ise yargı organlarını denetleyemez. Peki, Devlet Denetleme Kurulu hangi anayasa ile kuruldu? 1982 Anayasası ile. Milli Güvenlik Kurulu ise 1961 Anayasası ile kuruldu. MGK kural olarak 2 ayda bir toplanır. Olağanüstü hal ilanını kim verir diye merak ediyorsanız, Cumhurbaşkanı verir. Cumhurbaşkanı 6 ayı geçmemek üzere olağanüstü hal ilan edebilir. Olağanüstü hal süresini uzatan merci ise TBMM'dir. TBMM olağanüstü hal süresini en fazla 4 aylığına uzatabilir. Savaşa ve barışa kim karar verir? Bu da TBMM'nin yetkisindedir. Sokağa çıkma yasağına ise İçişleri Bakanlığı karar verir. Hakim ve savcılar en fazla 65 yaşlarına kadar görev alabilirler. Yüksek mahkemelerimiz ise Anayasa Mahkemesi, Danıştay, Yargıtay ve Uyuşmazlık Mahkemesi'dir. Anayasa Mahkemesi'nin toplam 15 üyesi vardır. Anayasa Mahkemesi Başkanı ise Zühtü Arslan'dır. Anayasa Mahkemesi üyelerinin görev süresi 12 yıldır. Başkanın görev süresi ise 4 yıldır. Yüce Divan'da başsavcılık görevini Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı üstlenir. Şu anki Yargıtay Cumhuriyet Başsavcımız Bekir Şahin'dir. Adli mahkemelerin en yüksek karar merciği Yargıtay'dır. Yargıtay, Osmanlı Padişahı Abdülaziz döneminde kurulmuştur. Yargıtay Başkanı ise Mehmet Akarca'dır. Yargıtay üyelerini HSK seçer. İdari mahkemelerin en yüksek karar merciği ise Danıştay'dır. Danıştay da yine Osmanlı Padişahı Abdülaziz döneminde kurulmuştur.
Danıştay üyelerinin 1/4'ünü Cumhurbaşkanı, 3/4'ünü ise HSK seçer. Danıştay Başkanı şu anda Zeki Yiğit'tir. Adli ve idari merciler arasındaki görev ve uyuşmazlıklarına bakan mahkeme ise Uyuşmazlık Mahkemesi'dir. Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı Celal Mümtaz Akıncı'dır. Kamu idareleri ile SGK'nın bütün gelir ve giderlerini denetleyen merci ise Sayıştay'dır. Sayıştay yine Abdülaziz döneminde kurulmuştur. Sayıştay üyelerini ve başkanını TBMM seçer. Sayıştay ile Danıştay arasında bir uyuşmazlık çıkarsa Danıştay'ın kararları dikkate alınır. HSK Başkanı Adalet Bakanı'dır ve şu anda bu görevde Abdülhamit Gül bulunuyor. Vali, Cumhurbaşkanı kararı ile atanır. Yetki genişliğine sahip tek kişi ise validir. Kaymakam kimin onayıyla atanır? Cumhurbaşkanı. İl Genel İdaresi'nin başında kim bulunur? Vali. Belediye başkanı kesintisiz kaç gün mazeretsiz olarak göreve gelmezse görevden uzaklaştırılır? 20 gün. Belediye başkanını geçici olarak görevden alan kişi kimdir? İçişleri Bakanlığı. Belediye başkanını sürekli olarak görevden alan kurum hangisidir? Danıştay. Belediye idaresinin karar organı hangisidir? Belediye Meclisi. Muhtar kaç yıllığına kim tarafından seçilir? 5 yıllığına köy derneği tarafından seçilir. Nüfusu 2000'in altında olan yerlerde ne kurulur? Köy. Köyler ne ile kurulur? İçişleri Bakanlığı kararı ile. Nüfusu 5000'in üzerinde olan yerlerde ne kurulur? Belediye. Belediyeler ne ile kurulur? Cumhurbaşkanı kararı ile. Nüfusu 750 binden fazla olan yerlerde ne kurulur? Büyükşehir Belediyesi. Büyükşehir Belediyesi ne ile kurulur? Kanun ile. Son büyükşehir olan ilimiz hangisidir? Ordu. Asli memurlukta adaylık süresi en az ne kadardır? 1 yıl. En fazla 2 yıldır. 1 ile 10 yıl arasında görev yapan bir memurun yıllık izni kaç gündür? 20 gün. Kıdemi 10 yıldan fazla olan memurların yıllık izni kaç gündür? 30 gün. Kişilerin devlet memurluğuna girmelerinde ve ilerlemelerinde bilgi ve yeteneklerinin esas alınması nedir? Liyakat, devlet memurlarının bilgi ve yetişme şartlarına uygun şekilde en yüksek derecelere kadar ilerlemelerinin sağlanması nedir? Kariyer, disiplin cezaları hangileridir? Uyarı, kınama, aylıktan kesme, kademe ilerlemesinin durdurulması ve ihraç. Şimdi şöyle, devlet memurluğundan çıkarılma cezasını kim verir? Yüksek Disiplin Kurulu. Peki, devlet memurları kaç yılda bir mal beyanında bulunması gerekir? 5 yıl. Cumhurbaşkanı yardımcısı ile kaymakam arasındaki ilişki nedir? Hiyerarşi. Vali ile belediye başkanı arasındaki ilişki nasıl?
Vesayet. Devlet ve diğer kamu tüzel kişilerinin kamu yararının gerektirdiği hallerde karşılığı peşin ödenerek özel mülkiyette bulunan taşınmaz bir malın tamamına veya bir kısmına kanunda gösterilen esas ve usullerle zorla el atması nedir? Kamulaştırma. Devlete olağanüstü durumlarda bazı taşınır malların mülkiyetini ya da kullanma hakkını, taşınmazların ise sadece kullanma hakkını kazandıran mal edinme yoluna ne denir? İstimval. Bir bayındırlık hizmetinin görülmesi sırasında, bu hizmetin görülmesi için ihtiyaç duyulan maddelerin, yani taş, kum gibi, elde edilmesi için özel mülkiyette bulunan taşınmaza idarece el konulmasına ne denir? Geçici işgal. Kamu yararının zorunlu kıldığı hallerde, kamu hizmeti niteliği taşıyan özel işletmenin kanunla idareye geçirilmesi nedir? Devletleştirme. Belediye başkanı kaç yıllığına seçilir? 5 yıl. Genel seçimler kaç yılda bir yapılır? 5 yıl. Mahalli seçimler kaç yılda bir yapılır? 5 yıl. Cumhurbaşkanlık seçimleri kaç yılda bir yapılır? 5 yıl. Başkentteki en yüksek hiyerarşik amir kimdir? Cumhurbaşkanı. İldeki en yüksek mülki amir kimdir? Vali. İlçedeki en yüksek mülki amir kimdir? Kaymakam. En yüksek dereceli devlet memuru kimdir? Cumhurbaşkanı İdari İşleri Başkanı. Yüce Divan kavramı hangi anayasayla geldi? Kanuni Esasi. İnsan haklarını 1. 2. 3. ve 4. kuşak haklar olarak ayıran kişi kimdir? Karel Vasak. İnsan hakları öğretisini ilk defa sistemli olarak savunan felsefe okulu hangisidir? Stoacılar. Modern insan haklarının kurucusu sayılan kişi kimdir? John Locke. Müslüman olduktan sonra El Hak ismini alan Amerikalı siyasetçi kimdir? Malcolm X. Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu hangi bakanlığa bağlıdır? Adalet Bakanlığı. KPSS Dünyam YouTube kanalına abone olduğunuz için teşekkür ederiz.